Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz B R'ye ama maçın ortasına girdim bu sefer. Vallahi o zaman ben çiftliğe atlıyorum kardeşim. Madem sen bana verdin atlayış liderliğini, ben de ne yaparım? Çiftliğe atlarım yani kardeş. Anladın mı? Madem öyle al böyle. Yani ben dediğim gibi kazanmak için girmiyorum. Öylesine ananı satayım. Adam atlamasaydı iyiydi. Adam atladı şu anda yan tarafa. Ee, silah yok lan. Pompalım var ama. Şöyle ee, adamı aldık ama <laughs> alamıyorduk ha. Pompalı vardı vallahi. Şimdi bir dakika dayı. Bu adamın ölüsünü almaya gelirler. O yüzden şunu bir alalım bakalım ben bir. <clears throat> Bakalım bakalım. <clears throat> Lan oğlum enerjik ol lan. Aa, böyle oyun mu oynanır aga ya? Adam mı geliyor lan? Yoksa ben mi yanlış duydum? Şimdi kardeşim tuzağım olsaydı ben bu adama atardım ama tuzağım yok. Şurada adam olabilir. Evet. Birazcık da görüntüyü arttıralım. Oğlum bak mermi yok. Cart yok curt yok. Atladık böyle salak gibi. Ölmez inşallah. Vallahi vurdu. Şimdi yardıma gidelim, böyle tek başına bırakmayak. Kim can bastı lan? Ha, bizim adammış. Aha. Burada ses duydum ama. Ses de yok gibi. <clears throat> Şimdi kardeşim ben bu silahla çok fazla oynamadım. Çok fazla güvenemiyorum bu silaha. Araba var. Bu araba burada.
Sen bir öl bakayım bir. Bu adam yüksek ihtimalle öldürdüğüm... Evet, adamın künyesini almaya gitti diyecektim. Ee, şimdi biz bu adama bir... Gel bakalım gel. Gel gel. Şimdi bu adam... Bu adam görünmez oldu. Kaçıyor herhalde. Ee, sen ne zamana kadar görünmez olacaksın? Oğlum adam var burada, gelsene. Vallahi bu adam kaçtı herhalde ya. Galiba bu adam. Sen bir git bakalım bir kardeşim pazara. Hadi bak bakalım ben orada mıyım? Arkadaşına da selam söyle. Ee, bir dahaki maça görüşmek dileğiyle kardeşim. Hadi gidiyoruz. Oo. Adam mı var burada? Ulan bunların hepsi. Hepsi bot bunların ya. Yani botlarla vs atmak istemiyorum. Bu neymiş öyle? M dört, M dört alayım mı? Yok ya. I C R iyidir. Şunu alayım sadece. Şimdi kardeş. Oğlum bu adam gidiyor ya. İyi kardeşim. Tamam. Gidiyorsan mesele yok. Ee, şöyle bir canımızı da fulleyek de. Valla ben yalnız takılabilirim. Takılabilirim yani. Ee, sıkıntı. Oğlum ne oluyor lan? Şşş. Oo, yavaş yavaş. Kardeş ben şu iki yerde güzel loot çıkıyor. Onlara bir bakalım bakalım. Var mı yok mu, sonra gideriz. Ee, bir selamünaleyküm yazayım bakalım bir. Türk mü bilmiyorum ki. İsmi Türk gibi geliyor ama kilo. Almam. Şuraya bir bakak bakak burada ne varmış. Ee, neyse gidelim hadi. Sıkıntı yok.
Ya Allah'ım dön şuradan be. Ee, vallahi tanımıyorum kendisini. Şahsen. Klana baktım ama klanda da yok gibiydi. Gülo. Bilmiyor, tanımıyor. İyi, iki kişi bot değil en azından. İki bot, iki e, rakip öldürdük. İyi. Bir de şimdi bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Sen mi sıktın lan? Oğlum sağda V S var. De haydi ya. Şimdi e, loot almaya gidelim mi? İlk önce şuraya bir işarette bakayım, biz bir al, şeyi almaya gidelim gari. Hmm, yükseltme. Aynen. Burada bir çatışma olmuş. Sanırsam yükseltmenin orada adamlar var gibi geliyor. Bir gidelim bakıp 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 bakıp. Aynen öyle kardeşim, aynen öyle. Hmm. Şöyle bir yükseltmemizi alalım. Yani siz alıyoruz da sanki dersin kullanıyormuşuz. Çatı sağda çatışmalar var. Ee, kardeş. Aldın mı? Hani arabaya gerek var mı? Tamam hadi alalım. Drop atıyor mu? Drop atsın bakalım be. Şu drop muydu lan sanki? Bilmiyorum ki anasını satayım. Drop'a gidek bari, ne yapak anasını satayım ya. Şöyle götüm götüm. İnşallah ölmeyiz. <laughs> Ölürsek de yapacak bir şey yok kardeşim benim ya. Vs atmış oluruz. Şöyle hmm, helikopter varmış lan lockdown'dan. Acaba şey helikopteri mi diyeceğim? Ananı satayım. Burada mıydı helikopter? Yo. Ha, o zaman o helikopter alınmış. Ha, öyle oluyor. Gidelim bakalım ya. Bakalım alınmış mı? Hala drop alınmamış. Bir drop'a doğru gidelim bakak.
Vallahi ölecekmişiz gibi geliyor ama hadi bakalım. Şuradan bir kartal uçuşu. Şöyle kardeşim. Aynen öyle. Aynen öyle. Baban da mı taklacıydı be kardeşim ya? Baban da mı taklacıydı be? Ulan her şeyi almayak. Adama da bırakak anasını satayım. Şimdi kardeşim. Sniper'ımız olsa çok iyi olurdu ama bir dahaki ya da gerek yok. O neymiş öyle? Şunu ver kardeşim. Ne ya böyle? Şimdi şunu alalım. Şuraya takalım. İsabetli attırılmış. Oğlum parlaklık niye böyle? Çünkü böyle gözüme az gibi. Adam mı var lan? O ne öyle? Ha çalıymış lan. Ben de dedim ne yapsın bir şey öyle. İyi de kanka ben çatışalım ya. Ne yapayım kanka? Ne yapayım? Ee, gidek ya. Burada durmayak oğlum. Zaten yarısından çoğu bot anasını satayım. Ee, diğer iki airdrop'a gidek mi? Ee, Bakayım bakalım bir. Aa, tank alınmış. Özel drop atacak. Onu mu beklesek acaba? Oğlum o tank nerede? Bir daha atacak mısın özel drop? Atmayacaksın. Kanka bin bin ya. Gidek anasını satayım. Ee, şu tankı doğru. Kanka geleceksin. Alo. Alo. Ee, en azından bir tepeye çıkalım. Sniper varmış bizimkisinde. Bir tepe mepe bir şey bir şey. Ya da şuraya doğru mu gitsek ya? Özel drop varmış ama. Kanka inin. Motor şimdi sıkıntı bak. Yani motor... O tank nerede? Kanka şuradan ben bir özel silahımı alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Çıkamıyorum. Mal oldum. Ya dayı orada tank olmasa var ya. Allah kahretmesin, korktum puşt. Öyle gelinir mi ya? Gülü öldürdü o gülü. Şimdi kardeşim. Bir dakika, bir dakika beklesene kardeşim sen be. Oo, o ne iş? Gel gel. O neymiş öyle? Ee, dur kanka. Oğlum adam geliyor sanki. Cık, gayetten sesler duyuyorum ha. Anasının nikahına sıkaydın kardeşim ya. O nasıl bir sıkmak öyle? Abi sniper'ım yok ya. Ulan var ya. Yapacak bir şey yok dayı. Ben alana gitmek mecburiyetindeyiz yani. Gitmezsek ne olacak? Ananı satayım. Şurada bir adam var. Acaba çıksam al. Abo! Kanka şaka yaptım. Ha, sen bir git birazcık can bas bakalım bir oraya. Ben... Abi sen bir öl bakayım bir. Oğlum senin arkadaşın varmış. Ben şöyle bir götüm götüm bir aşağı kaçayım, bir can basayım da sonra yukarı çıkarım geri. Hayırdır lan sen? Sen kime vuruyorsun lan? Oğlum bizim adam gelmiyor. Ne yapalım? Tek başımıza ilerleyeceğiz artık. Ben kaçmam kardeşim V S'den. Ölürsek ölürüz. Şöyle hafif hafif bir... Bu adamda sniper var mıydı? Ama yok. Vallahi ya, vallahi benim adam gelmiyor. Ben gidiyorum kardeşim. Oğlum canım azalmış. Şurada adam gidiyor. <sighs> Buraya kadar kurşun gider mi lan? Gerizekalı. Ne yapıyorsun Burak ya? Ne yapıyorsun Kaan ya? Vallahi benim adam gelmiyor dayı.
Benim adam ne yapıyor ya? Kanka alo gelsene. Aha adamlar var bro. Şimdi dayı. Abi tamam tamam. Özür dilerim dayı. Aa, ayıp oluyor ama ha. O neymiş öyle? Ee, oğlum şimdi kaldı dört kişi. Karşıda sniper var galiba. Şurada bir adam var ama ya ben gidiyorum dayı ya. Ölürsek de ölürüz, ne yapalım ya. Şunu bir al bakayım ben. Şurada adam vardı ama şöyle bir götüm götüm şuraya çıksak. Aha da adam şurada. Ya senin gibi silahın aman çok çekiyor be dayı ya. Şurada adam var. Oğlum çok güzel çaktım lan adama. E adayı öleceğim mi artık? Oğlum bunlar var ya bizi yok edecek ha. Bizim adam da loot yapıyor hala orada. Adamlar kapışıyor orada. Bizim adam loot yapıyor ya. Şaka gibi ya. Abi şaka gibi şu anda değil mi? Aa! Allah belasını versin senin gibi silahın. Oğlum bak solda da adamlar var. Çok güzel çakıyorum. Çok güzel çakıyorum ama maalesef düşmüyorlar. Tamam. Lafımı geri aldım. E abi. Benim mermi bitti. Şunu alabilirsem. Evet. E, sıçtığımızın resmidir kanka. Bu gitti. Kankacım çok güzel oynuyorum. Vursana lan vursana. Hadi hadi hadi.
Allah razı olsun be kardeşim ya. Vallahi billahi. Çok güzel oynadın ya. <laughs> Tebrik ederim. Allah'tan var ya. Dördüne de üçüne de birden sıktım ha. Vallahi abi güzel V S'ydi ha. Vallahi güzel V S'ydi. Ay ay. Ama ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Hayırdır ya sen? Aha. Aha. Ee dayı. Neyse dayı, bu videoda böyle olsun. Bu açılmayacak. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.